Hı? Hadi kalk. Hosur hosur yaptın ya. Hadi misafir gelecek. Hemen gelecek. Kimler gelecek? Efeler. Ne? Hemen kalk. Hayır istemiyorum. Ya kalkmayacağım. Allah'ım. Allah Allah aşkına şuradan çekilir misin anne? Sinirlerim bozuldu ya.
Neden lan?
Lan Allah aşkına sinirim bozuldu. Ne olur git, git odamdan Allah aşkına ya.
Allah Allah.
Çıldırma lan. Misafirler gelecek biraz sonra. Allah'ım yeter.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba sizi küçük şeyler. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba kardeşim, bilgisayar mı oynuyorsun? Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım ama ilk önce sırayla hadi.
Tamam, sen başla. Oğlum kıracaksın.
Lan oğlum ya. Ay, hayır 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 hayır. Of kaybettim ya. Hadi sıra sende, sen geç.
Kardeşim.
Oo baksana bilgisayar oynuyorlar ikisi de.
Evet.
Ne yapsak acaba?
Alacak mıyız?
Bence dalalım. Bu sefer silahlarımız yok ama biz de ellerimizle döveriz.
Tamam.
Hadi gel gizlice gidelim. Bekle hemen.
Oynuyorum, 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 oynuyorum.
Hadi hadi hadi. Lan. Lan yine mi geldiniz oğlum?
Yine, yine gelmişler oğlum.
Oğlum yeter ya.
Yeterin oğlum.
Of. Bir de kardeşin gelmiş, yeter ya.
Canımı sık.
Biz de oynayayım, oynamak istiyoruz. Minecraft istiyoruz biz. Minecraft. Bize Minecraft aç.
Minecraft, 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 Minecraft.
Minecraft istiyoruz biz. Ulan bize karşı atak mı yapıyorsunuz? Niye verelim? Bir de kardeşime, bir de kardeşime ne diyecek? Kardeşime ne?
Evet lan. <laughs>
Lan sen bir dur. Vermeyeceğiz bilgisayarı. Hadi bakayım ne yapacaksınız? Ya öyle mi?
Evet.
Anne!
Bir dakika, bir dakika.
Bizim bir tane bir şeyimiz vardı değil mi ya? Getirsene bir.
Evet.
Bir getir, getir, getir. Getir kanka getir.
Getiriyorum, getiriyorum.
Getir kanka getir ya. Getir, bizim bir şeyimiz vardı ya. Gel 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 getir.
Alın gençler, bizde bunlar var.
Gel bakayım ben sizi şöyle bir birazcık velet birazcık velet dövüşü yapalım da gel kanka. Yani kardeşim. Aa! Aa! Lan tamam dur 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 ağlama Lan? Oğlum ne yapacağız? Ne, ne yapalım?
Kaçalım.
Bence kaçmayalım. Onları eğlendirecek bir şey yapalım.
Evet.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبس.
Çocuklar ne yaptınız lan? Sizin ağzınız... Ağzımızı edecek şimdi. Ne yapacağız?
Aa!
Lan! O kanka! Korunma zamanı geliyor.